Arkadaşlar, bugün bu Squidgame kutusunu açacağız. Biliyorsunuz bu Squid Game'deki bir tabut ama biz Squid Game kutusu diyoruz. Bakalım bunun içinden neler çıkacak. Bakalım. Vay canına. Bir beş taş çıktı. Bir de zarf oyunu çıktı. Bu oyunları oynamaya geçelim bakalım. Yapamadım arkadaşlar. Bir daha deniyorum. Yaptım. Tamam. Yaptım. Tamam. Ne oldu?
Hı? Zarf oyununa geç.
Yapıyordum. Tamam. Yapmadım arkadaşlar. Şimdi zarf oyununa geçiyoruz. Zarf oyununda unutmayın 3 hakkım var. Yaptım. Arkadaşlar, burada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı kesinlikle hiç unutmayın. Bye bye.